Peki niçin böyle oluyor? Efendi Hazretlerimiz bunu şöyle izah buyurmuş. Yani kafirler batıl dinlerinde baktığın zaman samimi, son derece ölümü bahasına, öldüğünde gideceği yer belli. Cehennemin dibine kadar yolu var. Ayet-i kerimede de buyuruyor zaten. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا اِلَى cehenneme يُحْشَرُونَ. O kafirler cehenneme haşrolunacaklar. Cehenneme girecekler, o cehenneme haşrolunacaklar. Bir daha da oradan çıkmayacaklar. La yemutu fiha ve la yahya. Orada ne hayat var ne ölüm var. Ölüm onlara çare olacak. Gidecekleri yer bu olduğu halde bu kafirler bu davasında samimi olduğu gibi biz niye İslam davasında samimi olamıyoruz? Bunun cevabını Efendi Hazretleri şöyle buyuruyor. O kafirler katıksız kafir, yani kıpkızıl kafir. Onlarda imandan zerre koku yok. Ama biz katıksız Müslüman değiliz. Halis Müslüman değiliz. Nasıl değiliz? Çünkü bizim daha nefsimiz mutmainne olmamış. İçimizde bir nefis var ki o nefis kıpkızıl kafir. Onlardan bizde bir parça var. Onlardan bir ham madde var bizde. O ham maddeden kurtulamadığımız için biz dini onların batıl dinini yaşadığı gibi hak dinimizi yaşayamıyoruz. Mevla Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de müminlerden Enfal suresinden bahsederken innemel müminune izâ zükirallahi vecilet kulubuhum ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmânen ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Müminler öyle kimselerdir ki diyor, Allah'ın ayetlerini duyduğunda tüyleri ürperir. İmanları artar Allah'ın ayetleri okunduğunda. Bak, imanları kuvvetlenir ve ala rabbihim yetevekkelün. Onlar yalnızca Rablerine tevekkül ederler. Ayetin devamında ne buyuruyor biliyor musun? Ulaike humul mu'minune hakka. Onlar hakiki müminlerdir. Peki Mevla Teala onlar müminlerdir demedi de niçin hakiki müminler dedi? Hakiki mümin diyorsa demek ki bir de müminin hakiki olmayanı var. Her ürünün bir sahtesi çakması olduğu gibi müminin de demek ki Rabbimizin istediği gibi olanı var, istediği gibi olmayanı var. İstediği gibi olan müminlere Mevla ne buyuruyor? Ulaike humul mu'minune hakka. Onlar var ya onlar, onlar benim hakiki kullarımdır. Ayetleri duyduğunda tüyleri diken diken olur. Allah'ın ayetleri okunduğunda imanları artarlar. Allah'tan başka hiçbir şeyde güvenmezler.